Alman gayrimenkul devi Homes'un Türkiye'deki ilk projesi Çeşme Paşalimanı'nda gerçekleşiyor, Sea HOMES. Yanımızda da HOMES şirketinin kurucusu Türk girişimci Erkin Köksal var. Erkin Bey'e merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı olsun öncelikle projeniz.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Biraz projeden bahseder misiniz Sea Homes'tan?
Sea HOMES, Çeşme'nin en gözde yerlerinden biri Paşalimanı'nda gerçekleştirdiğimiz bir proje. Kendimizin de 30 senedir tatil yaptığı bir yer. Orada 36 üniteden oluşan bir rezidans projesi yapıyoruz ve bu sene 1 Haziran'da da bitiriyoruz.
Peki metrekare aralıkları nedir? Fiyatlar ne oranda olacak?
Şimdi hedef kitle şöyle 1+1'den 5+1'e kadar değişik daireler var. En fazla 3+1'ler var. Yani daha büyük daireler. Genelde aileler için tasarlanmış bir konsept. Bizim fiyat aralığımızı sorarsanız ya 390 ile 690 bin euro arasında değişiyor fiyatlar.
Şimdi Çeşme tabii ki de çoğu kişinin sezonluk da tercih edebileceği bir yer. Peki buradan daire sahibi olanlar diyelim ki o sezon kullanmayı düşünmediler dairelerini. Bunun için ekstra bir hizmet sunuyor musunuz?
Bunun için evet, kendi işletme şirketimiz işletecek projeyi ve bir kiralama hizmeti de sunacağız. Çünkü bu da bize çok sık anlatılan bir şey. Genelde 4 hafta, 6 hafta geliniyor. Geriye kalan kısım kiralayabilir miyiz diye. Bu konuda da biz hizmet vereceğiz. Bu konuda da bayağı önden ciddi talepler olduğunu söyleyebilirim.
Peki HOMES tabii ki de Türkiye'de yatırımlarına devam edecek gibi görünüyor. Bir yandan da Almanya'da yatırımları devam ediyor. Peki Türkiye'de bundan sonraki planlarınız nedir?
Türkiye'de bundan sonra şu anda Çeşme'de bizim çok ciddi üzerinde düşündüğümüz iki proje var. Belli bir safhaya getirdiğimiz projeler bunlar. Birisi otel rezidans projesi, çok daha büyük. Yani şu andaki yaptığımız Sea Homes'tan 4-5 misli daha büyük bir proje. Bir de günübirlik tesis olarak adlandırılan daha eğlenceye yönelik ama gene birçok farklılıkları içeren tasarladığımız bir proje var. Yani ilk etapta Çeşme'deyiz. Bu arada İstanbul'da baktığımız birkaç butik yer var ama o daha şu anda alım safhasına gelmedik. Sadece bir piyasa araştırması yapıyoruz diyelim.
Peki Sea Homes'un taliplileri için yakın zamanda bir kampanya söz konusu olacak mı?
Şimdi bir kampanya derken satışla ilgili mi? Biz bugünden itibaren satışlara başlıyoruz bu sezon ve özellikle herkesi davet ediyoruz. Çeşme'de bu şekilde sunulan rezidans projesinin bu sene tek biten biziz. Yani birkaç rakip proje daha var ama onlar o seneye bitecekler. Ve Nisan sonuna kadar da özel bir kampanya yapacağız.
%15 oranında da sanırım bir satış gerçekleşti. Ellerini biraz çabuk tutmaları gerekiyor sanırım.
<laughs> Tam oranına, evet, tam oranını ben hesaplamadım ama %20'ye yakın galiba, evet.
Peki çok teşekkür ederiz Erkin Bey.
Çok mersi, teşekkürler.